Merhabalar sevgili takipçilerim, izleyicilerim. iki bin on sekizden bu yana sizinle YouTube üzerinden karşılıklı iletişim halindeyiz. Karşılıklı diyorum, benim videolarım karşılık muhakkak görüyor. Çokça yoruma e, hakimim, çokça yorumunuz geliyor. E, bazıları övgü dolu, çok teşekkür ederim hakikaten. Çok zarifsiniz. Bazıları eleştiri olabiliyor elbette. Eksiklerim hatırlatılıyor, farkındayım. E, şimdi bu videoyu niye çekiyorum? Öncelikle iki bin yirmi iki videolarımızı hazırlıyoruz şu günlerde. Bir iki gün içinde karşınızda olacak. Bütün burçlar için ayrı ayrı, gezegen geçişleri için ayrı bir video planladık. Dolayısıyla çok fazla teknik bilgiye de boğmadan her bir burcu da ayrı ayrı izliyor olacaksınız. Şimdi öncelikle şunlar için bir ipucu vermek istedim kendimle alakalı. Daha çok danışmanlıkla, sizlerle karşılıklı olarak, bazen raporlarla, bazen çok yoğun olduğum dönemde Skype üzerinden karşılıklı görüşerek, kaydederek, videoları size ulaştırarak danışmanlık vermeye gayret ettim. Ve bu dönem benim için açıkçası son derece yorucu bir dönem oldu. Ve beni bilen danışanlarım bilir ki günler ilerledikçe transit haritanızdaki sizin için şanslı ya da riskli her konuyu biz tekrar tekrar görüşürüz. Bunlar için bir formalite, tekrar bir başvuru, randevular, bunlara gerek olmaz. Dolayısıyla benim danışanım normalde beni bırakmaz. Memnun olduğu sürece elbette. Sağ olsunlar. <laughs> Demek ki çoğun büyük bir kısmı memnun ki bırakmazlar hakikaten. Şimdi danışmanlıktan ne alırız konusu bu aralar bireysel anlamda çokça geliyor ve ne beklemelisiniz? iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçten ne beklemelisiniz konusunu biz nasıl yanıtlıyoruz? Biraz ondan bahsedeyim. Her şeyden önce burada bir falcılık ya da buna benzer bir kehanet, cebimizden uydurmak gibi bir şey, aklıma öyle esti şeklinde yorumlar, adında B harfi olan birinden fayda göreceksin şeklinde afaki yorumlar bizden beklememelisiniz. Bizden daha çok gezegen yerleşimleriniz, doğum haritanızda her nasılsa bunların sizin haritanıza transitte uyarlanmış, yani gökyüzü konfigürasyonu iki bin yirmi ikide her nasılsa size vereceği riskler, faydalar, fırsatlar ve tehditler şeklinde yorumlanır. Dolayısıyla Balık burcu bir danışanım iki bin yirmi ikide bilir ki on iki yılda bir Jüpiter, yani iyicil gezegen, yani faydalar, fırsatlar sağlayacak gezegen onun için çok önem arz eder. yirmi dokuz Aralık'tan sonra Jüpiter'in faydasını bekler. Dolayısıyla riskleri de aynı şekilde ifade ederiz. Yani biz çok fazla teknik terime ben en azından boğmak istemem karşımdaki kişiyi ve yorumlarımı, yani bu işin mealini anlatmayı tercih ederim. Elbette dayanak noktalarımızı bilmeniz çok önemli. Yani bir boğa burcu, terazi burcu, Venüs onlar için çok önemli ve yöneticisi olan danışanlarıma, boğa ve terazinin yöneticisi, Venüs retrosunda fırsatlardan bahsedemeyiz haliyle. O yüzden Ocak ve Şubat ayları için çok olumlu şeyler söyleyemeyiz. Hatta tehdit olabilecek bazı konulardan bahsetmek gerekir. Bir yerleşim yerine göre, yani Jüpiter'in benim balık burcunun üzerinde hayat boyu şanslı olacağım diye genel geçer bir kural yoktur. Yerleşim yeri, bulunma hali, bu harita üzerindeki on iki evde ne nerede bulunuyor bununla ilgili, yani Juno yay üzerindeyse buna göre bir evliliğe bakış açısı geliştirmek diye standart bir söylem şekli olamaz. Dolayısıyla biz aralarındaki açıları, kavuşumları, özellikle stelyum oluşturdu mu, bir yerde gezegen toplaşması var mı, bunların hepsini bir arada değerlendiririz.
Dolayısıyla otuz altı bin ayrı varyasyon var doğum haritaları üzerinde ve iki yüz yirmi sabit yıldız var. Sizin fayda zannettiğiniz bir şey sizin açınızdan risk ve handikap olabilir. Sizin çok şanslı görünmek istediğiniz bir detay, mesela yedinci evinizde Jüpiter olabilir fakat Neptün'e bir kare açısı varsa, örneğin uyduralım, alkolik bir eş mi acaba diye değerlendirmeniz gerekebilir. Dolayısıyla doğum haritasından ne beklemeniz gerektiğini biraz bizlere bırakmanız gerekli. Kendiniz yorumlamanız halinde tanımlamalar peşinden illaki gidilecek. Ve bize gelen ilk sorular da bu şekilde ilerliyor. Yani bizden e, parmak izi kadar bireysel anlamda ikizlerde dahi farklı olacak olan e, doğum haritalarını herkes için aynı şekliyle e, yorumlamamızı beklememeniz gerekir. İki çok samimi arkadaşın yükselen boğa olmasına rağmen bambaşka olaylar yaşadığını görürüz. Çünkü yerleşimleri birinin yükselen başlangıç derecesi sıfır ya da bir derece boğadır, diğerinin yirmi dört derece boğadır gibi. Dolayısıyla e, Placidus'a göre çalışıyorum ben. Placidus'a göre otuz derece, yani eşit evler değil, Volsan değil. Dolayısıyla otuz derecenin içinde her ne dereceden başlatıyorsanız yükseleninizi, yani yükseleni bir üst isim olarak düşünün sadece öncelikle. Karakter yükselenle ilgili değildir. Karakter güneş ve ay burcunuzla ilgilidir. Dolayısıyla yükselen ismi ve başlangıç derecesini takip ederek bütünüyle doğum haritasını oluştururuz ve buna göre yorumlarız. Doğum haritası yorumlama işi sizinle birebir yapılan bir şey değil, öncesinde üzerinde mutlaka çalışılması gereken bir şeydir. Şu görmüş olduğunuz defterlerden yaklaşık yirmi kadar bir yılda tüketiriz. Bunun sebebi şu, bir kişinin haritası bir saatlik bir inceleme ile vakıf olunabilecek bir şey sayılmaz. Öyle değil o işler. Biraz önceden muhakkak ona hakim olmak gerekir. Benim tarzım, görüşmemizi planladıktan sonra, örneğin bugün öğlen görüşmemiz varsa bir gün önce muhakkak o haritayı çalışmak ve içselleştirmek, notlarımı çıkartmak, yıldızlarınızı çıkartmak. iki yüz yirmi yıldız var dedim yaklaşık ve dört kraliyet yıldızı var. Bunlarla ilgisi var mı haritanın? Bunlarla ilgili fırsatları neler? Bunları hazır etmek. Sonrasında da buluşmamızdan, görüşmemizden bir saat öncesinde yine haritanız üzerinde çalışırım. Toplamda en az iki saat çalışırım. Rektifikasyon bu işe dahilse, evet, onun için bir ayrıca bir ödeme almıyoruz. Yani ben almıyorum en azından. Bu bir zahmettir ama ben almıyorum. Ee, beni bilen bilir. E, fakat böyle bir çalışma da yapılacaksa en az üç saat öncesinde bununla ilgili komple, yani toplamda üç saat bir haritaya vakıf olmak şartı var. Bence benim aldığım eğitim bunları gerektiriyor. Haritayı açar açmaz ilk gördüklerini söylemek imkansıza yakın. Yani bu bir beceri, deneyim, hepsini gerektirir. yirminci yılı geçtik, yani yirmi dördüncü yıla yaklaştık. Fakat e, bu karşı tarafa samimi bir yaklaşım olmaz. Açar açmaz okumak çok doğru değil. İşte tam da bu yüzden hadi bak bakalım eşimde nasıl durumlar diye sormak çok gerçekçi olmamış oluyor. Ee, ve iki bin yirmi ikiyi yorumluyorken de özellikle tabii ki ana haritalarınız bende olduğu için bu kadar büyük bir zahmet gerektirmiyor. Sadece ilerletilmiş transitlerle ay ay iki bin yirmiyi okumak ihtiyacı hissediyorum.
Bunların dışında şöyle yanlış olabilecek sorular geliyor. Ee, örneğin problemli bir ilişki ve boşanma planlanmış olabilir veya boşanma eşiğinde fikirler gelişmiş olabilir. Karşılıklı belki tartışmalar oluşmuş olabilir. Ben boşanmalı mıyım, boşanmamalı mıyım gibi bir sorunun yanıtını bizim vermemiz kesinlikle uygun olmaz. Problemli tarafları konuşuruz. Fırsatlarınızı konuşuruz. Nasıl bir yöntemle, belki bir psikoterapiyle, belki aile terapistiyle evlilik kurtarılacak mı konuşuruz. Çocuklarla ilgili riskleri konuşuruz. Fakat boşanıp boşanmamak tamamen özgür iradeyle ilgilidir. Dolayısıyla annemle mi yaşasam, ayrı bir ev mi tutsam gibi sorunun yanıtı veya boşanmalı mıyım veya yurt dışına yerleşmeli miyim fırsat olabilecek ve olumlu olabilecek, sağlığınızla ilgili tehdit olmayacak konuları karşılıklı elbette konuşabiliriz. Bazı sabit yıldızların çok ciddi sonuçları vardır. Bir örnek verelim. Motosiklet kazası, araba kazası gibi ihtimalleri sabit yıldızlar üzerinden okuyabiliriz. Çünkü sabit yıldızlar özellikle harita okuma üzerinde aynı zamanda elimizi güçlendiren de donelerdir. Dolayısıyla astroloji kadim bir ilimdir. Buna sonuçları ispatlanacak bir bilim demek, yani bilim için bir ispat gerektirir. Bilim demek çok doğru değildir ama bu bir kadim bir ilimdir. Yani çok eski tarihlerden bu yana bu şekilde yorumlana gelmiştir. Kişilerin ne yapması gerektiği konusunda özellikle özgür iradeyi konuşturmaları beklenir. Dolayısıyla biz size kendi yorumlarımızı yaparız. Fakat yapmanız gereken son aksiyonlar için özgür iradeniz, kendi iradeniz, kendi bilinciniz gereklidir. Fakat tabii ki çok olumsuz ihtimalleri, örneğin haritanızda bir Alzheimer ihtimali varsa, kanser türevi rahatsızlıklarla çok uzun zaman belki sağlıkla ilgili çözümler arama durumunuz varsa ya da bazı çocuklarda bir kardeş doğumuyla sağlığını kurtarma gibi ihtimaller varsa bunlarla ilgili elbette bilgi verebiliyoruz. Çok detaylı, yani beşikten mezara kadar bütünlük arz eden bir şekilde haritanın bütün filmini okuyabiliyoruz, görebiliyoruz. Özellikle ölüm, yakın ölümleri, ölümün şekli, bunları kesinlikle konuşmuyoruz. Her bir mesleğin etik değerleri olduğu gibi bizim de daha eğitim aşamasında bu konularda bir hassasiyetimiz bulunur. Hocalarımızdan öğrendiğimiz budur. Etik değerler ölümü konuşturtmaz. Hatta onunla ilgili hesaplamaları da yapmayız. Bu yıl özellikle çokça danışanım Covid vakası sebebiyle hastanelerde yattı ve bu konularda çok ağır sorular ailelerinden aldık elbette. Ama bunları çalışmak çok doğru değil. Bunlarla ilgili belki psikoterapi yapmak yönümüz daha ön planda olabiliyor ve umut vermek açıkçası yönümüz daha e, ön planda olabiliyor. Fakat iki bin yirmi ikide neler yaşayacağız dünya genelinde dediğimizde e, kıtlıktan bahsedersek, iklimle ilgili sıkıntılardan bahsedersek o durumda felaket tellallığı yapıyorsunuz denebiliyor. Ya da tam tersi boğalar için çok olumlu bir dönem, kendi işlerini kurabilirler dediğimde de umut dağıtıyorsunuz denebiliyor. Elbette biz bu eleştirilere çokça hem hazırlıklıyız hem de alışkınız. E, fakat biz gerçekçi olacak şekilde, gerçekten uzaklaşmayacak şekilde konuşmakta e, fayda görüyoruz. Ben kendi adıma her zaman fayda görüyorum. Danışmanlığın özetini tekrar aktarayım. Danışmanlık bir fal seçenekleri ya da falla ilgili, tarotla ilgili vesaire, fincan falıyla ilgili konular değil. Üç vakte kadar diye bir şey yok. E, şanslı tarihler, fırsatlar, e, fırsatların nerelerden gelebileceği, kimlerle şansınızın ortak ilerleyeceği, ortaklı işler mi yapacaksınız, bireysel mi olmanız gerekiyor? Bunların her biriyle ilgili fırsatlar bizim yorumlarımızda bulabilirsiniz. Hem kendi adıma söyleyeyim hem arkadaşlar adına.
Ve dolayısıyla bu fırsatlar belli bir döngüyle bütün burçları sırasıyla mutlaka e, yoklar, öyle söyleyeyim. E, ve hatta belli döngüler vardır. Mesela yirmi dokuz otuz yaş Satürn döngüsüdür. kırk iki yaş Uranüs'ün kendi haritanızdaki Uranüs'le karşı karşıya geldiği dönemdir. Dolayısıyla bağımsızlığı ilan eder bazıları. kırk iki kırk dört yaş arasına denk gelir derecesine bağlı olarak. Dolayısıyla biz pek çok detayı aynı anda okuyup ve bana hiçbir şekilde iki saat yetmeyecek kadar da bir fırsat aralığında, yani en az iki saat ayırmanızı her zaman söylüyorum, öneriyorum. Ve Skype üzerinden kaydedecek şekilde bir video halinde size takdim edecek şekilde de görüşmelerimi yapıyorum. Benim çalışma prensibim bu şekilde. Bir gün öncesinde sizin randevunuza hazırlanırım. Bu hazır bulunuşlukla ve defterimden yola çıkarak, yani benim <laughs> herhalde yaş itibariyle defter kalem çok işime yarar. Defterimden yola çıkarak sizinle çalışmaya otururum. Bir saat öncesinden yine sizinle, sizin için çalışırım haritanız üzerinde ve bu şekilde başlatırız görüşmemizi. Onun dışında sonrasında sorularınız elbette olabiliyor. Çünkü biz iki saate, iki buçuk saate sıkıştırmış şekilde aktardığımız detayları o yüklemeyle sorular bazen akla gelmeyebiliyor, bir gün sonra gelebiliyor. Ana haritanız bende olduğu için sonraki günlerde elbette sorularınızı alıyorum. Bazen bunun için mail adresimi, bazen WhatsApp'ı kullanabiliyorum. Çok değişik noktalarda bana ulaşabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Instagram'dan, Twitter'dan, her yerden ulaşır benim danışanlarım. Ve iki bin yirmi ikide umarım çok daha şanslı bir gökyüzü, çok daha şanslı bir Türkiye ve çok daha hayırlı sonuçlar alabileceğimiz adımlar atarız. Hayırlı insanlarla, hayırlı e, yönetimlerle bir arada oluruz diye umut ediyorum. Şimdilik bu kadar ve sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.